Sağlık ekonomisi dersinin bu programında Türkiye'de sağlık sistemi ve sağlık politikaları ünitesini ele alacağız. Bu kapsamda önce sağlık sistemini açıklayacağız. Daha sonra da Türkiye'de sağlık sisteminin ve sağlık politikalarının gelişimine değineceğiz. Sağlık sistemi. Sağlık sistemi, sağlığı korumak ve geliştirmek amacıyla faaliyet gösteren kuruluşların, örgütlerin, organizasyonların ve kaynakların toplamından oluşan sistemdir. Sağlık sisteminin özellikleri kamusal mal özelliği, dışsallıklar, erdemli mallar, devlet denetimi, belirsizlik altında seçim ve asimetrik bilgilenme, hastalık riskinin ve ihtiyaç duyulacak sağlık hizmetinin önceden belirlenememesi şeklinde sıralanabilir. Sağlık hizmetleri yarı kamusal mal ve hizmetler arasında yer alır. Özel sektör tarafından da üretilebilen bu hizmetler faydasından bedel ödemeyenlerin mahrum bırakılabildiği mal ve hizmetlerdir. Dışsallıklar belirlenen amacı gerçekleştirmek için yapılan faaliyetlerden başkalarının olumlu veya olumsuz olarak etkilenmesidir. Yapılan sağlık hizmetleri de bireyin yaşam süresini ve kalitesini arttırarak birçok alanda pozitif dışsallıklar yayar. Erdemli mallar birey ve toplum açısından önceliği olan ve vazgeçilmesi mümkün olmayan mal ve hizmetlerdir. Sağlık hizmetleri de niteliği açısından erdemli mallar arasında yer alır. Bu hizmetler aynı zamanda devlet denetimi altında gerçekleştirilir. Diğer taraftan sağlık hizmetlerini arz eden kişilerin talep edenlere nazaran daha fazla bilgi sahibi olmaları bu hizmetlerde asimetrik bilgilenmeye yol açar. Salgın, afet ve kazaların ne zaman yaşanacağı bilinmediği için sağlık hizmetleri talebinde ortaya çıkacak değişim ise önceden tahmin edilemez. Sağlık sistemi modellerine gelince bunlar genellikle özel sigorta, Bismarck, Beveridge, Semasco, cepten ödeme ve genel sağlık sigortası modeli olarak 6 gruba ayrılabilir. Özel sigorta modelinde sağlık hizmetleri çoğunlukla özel sektör tarafından yapılır. Bismarck modelinde çalışanlar gelirlerinin belirlenen bir kısmını hastalık fonuna prim olarak verirler. Bu primlerle çalışmayan kişilerin sağlık hizmeti giderleri karşılanır. Ayrıca işverenler ve devlet de sağlık hizmetlerinin finansmanına katkıda bulunur. Beveridge modelinde toplumu oluşturan bireyler ulusal sağlık sisteminden ücretsiz faydalanır ve sağlık hizmetleri devlet tarafından vergilerle finanse edilerek sunulur. Semasco modeli sağlık hizmetlerinden tüm vatandaşların ücretsiz olarak faydalanmasını sağlayarak sağlık hizmetlerinin ülke geneline yayılmasını amaçlar. Cepten ödeme modelinde ise hem kamu hem de özel sektör tarafından sunulan sağlık hizmetlerinin finansmanının tamamı bu hizmetlerden faydalanmak isteyen bireylerce karşılanır.
Türkiye'de sağlık sisteminin ve sağlık politikalarının gelişimi. Türkiye'de sağlık sisteminin ve sağlık politikalarının gelişimi Cumhuriyet'in ilanından önceki sağlık sistemi ve sağlık politikaları ile Cumhuriyet'in ilanından sonraki sağlık sistemi ve sağlık politikaları olmak üzere iki dönemde incelenebilir. Cumhuriyet'in ilanından önce Selçuklu ve Osmanlı döneminde sağlık hizmetlerini vakıflar sunar ve bu hizmetlerden saray mensupları ve askerler yararlanır. Halk ise ücret karşılığı serbest çalışan hekimlerden hizmet alır. 1871'de İdare-i Umumiye-i Tıbbiye Nizamnamesi olarak ifade edilen Genel Sağlık İdaresi tüzüğünün çıkarılması ile sağlık hizmetleri devlet tarafından yüklenmeye başlanır. Sağlık hizmetlerinden toplumun çoğunluğunun faydalanması ise 19. yüzyıl sonlarına doğru gerçekleşir. Bu dönemde sağlık hizmetlerini yöneten hekimbaşı yerine tıbbiye nezareti kurulur. Gülhane Askeri Hastanesi de bu dönemde açılan modern yapıya sahip ilk hastane olarak bilinir. 1920 yılında Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti ismiyle Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kurulur. Tababati Adliye Kanunu çıkarılır. 1920-1923 dönemi arasında Kurtuluş Savaşı sonrası sağlık politikalarında yapılanma süreci geçirilir. Cumhuriyet'in ilanından sonraki sağlık sistemi ve sağlık politikaları ise 1923, 1946, 1946, 1950, 1950, 1960, 1960, 1980, 1980, 2002 yılları arası ve 2002 yılı sonrası sağlık sistemi ve sağlık politikaları şeklinde dönemlere ayrılarak incelenir. 1923-1946 dönemi Refik Saydam dönemi olarak ifade edilir. Saydam, Cumhuriyet'in ilanından sonra Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı atanır ve 1937 yılına kadar görev yapar. Koruyucu sağlık hizmetleri bu dönemde Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı tarafından yürütülür. Tedavi edici sağlık hizmetleri ise sağlık personeli ve organizasyon eksikliğinden dolayı yerel yönetimlere bırakılır. 1927'de Bakteriyoloji ve Kimya Laboratuvarları Kanunu, 1928'de Tababet ve Şuabatı Sanatlarının Tarzı İcrasına Dair Kanun ile İspençiyari ve Tıbbi Müstahzarlar Kanunu, 1930'da Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ve 1937'de Radyoloji, Radyum ve Elektrikle Tedavi ve Diğer Fizyoterapi Müesseseleri hakkında kanun çıkarılır. Ayrıca sağlık mevzuatı geliştirilir. Ankara'da Hıfzı Sıhha Enstitüsü ve Hıfzı Sıhha Okulu kurulur. Bulaşıcı hastalıklarla mücadele için dikey örgütlenme şeklinde organizasyonlar oluşturulur. 1924 ve 1936 yıllarında birçok ilde numune hastaneleri açılır. 1945'te ise iş kazaları, meslek hastalıkları ve analık sigortası kanunu ile işçi sigortaları kurumu kanunu çıkarılır.
1946-1950 dönemine ise Behçet Uz dönemi denilir. Bu dönemde de devletçi politikaların uygulanmasına devam edilir. Ancak sağlık personeli yetersizliğinden dolayı uygulanan politikalar pek başarılı olamaz. Cumhuriyet döneminin ilk yazılı sağlık planı 1946'da hazırlanır ancak bu plan kanunu tasarısı olarak kalır. Daha sonra Milli Sağlık Programı ve Sağlık Bankası hakkında etütleri çalışması yapılır. 1946 yılında ise Sosyal Güvenlik Kurumu kurulur. 1950-1960 yılları arası yani Demokrat Parti döneminde de hem devletçi hem de liberal sağlık politikaları uygulanır. 1952'de emekli sandığının kurulması ile birlikte sosyal güvenlik kapsamı genişletilerek işçiler ve memurlar sağlık sigortası kapsamına alınır. 1954 yılında Milli Sağlık Programı ve Sağlık Bankası hakkında etütler açıklanır. Hastaneler yerel yönetimlerin denetiminden çıkarılarak merkezden yönetilmeye başlanır. İşçi Sigortalar Kanunu ve Hemşirelik Kanunu çıkarılır. Her ilde ve büyük ilçelerde hastane açma politikası güdülür. 1953'te Türk Tabipler Birliği ve Eczacılar ve Eczaneler Yasası, 1954'te Hemşirelik Yasası, 1956'da Türk Eczacılar Birliği Kanunu çıkarılır. Bu dönemde ayrıca genel sağlık sigortasını kurmak için çaba harcanır. Ancak bu sistemin herkes için uygulanmasının mümkün olmayacağı görülür ve sadece ücret karşılığı çalışan işçiler için sağlık sigortası geliştirilerek sigorta hastaneleri kurulur. Genel olarak bu dönemde toplumu oluşturan bütün bireyler sağlık hizmetlerinden eşit şekilde faydalanmamıştır. Koruyucu sağlık hizmetleri yeterli düzeyde geliştirilemediği gibi tedavi edici sağlık hizmetlerinin kapsamı da il ve ilçe dışına çıkamamıştır. 1960-1980 yılları arasındaki döneme ise sosyalizasyon dönemi de denir. Dünya genelinde ön plana çıkan sosyal devlet anlayışı kapsamında 1960 Anayasası'nda sosyal devlet anlayışı benimsenir. Sağlık ve güvenliğin ise devletin temel görevi olduğu belirtilir. Bu gelişmeyle birlikte 1961'de sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi hakkında kanun çıkarılır. Bu kanunla sağlık hizmetlerinin geniş bölgeye yayılması amaçlansa da uygulamada bu mümkün olmaz. 1960 yılından sonra ekonomide planlı döneme geçildiği için sağlık hizmetlerinde bir plan dahilinde yapılması kararlaştırılır. 1961'de yatay sağlık örgütlenmesine geçilerek sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi hedeflenir. Sağlık hizmetlerinin sosyalleşmesi özellikle koruyucu sağlık hizmetlerinden toplumdaki tüm bireylerin gelir düzeyine bakılmaksızın faydalanabilmeleri için eşit hak verilmesidir.
1963'te sağlık hizmetlerinde sosyalizasyon uygulamasına geçilir. Bu bağlamda dar bölgede çok yönlü hizmet anlayışı benimsenerek sağlık hizmeti veren kurumlar sağlık ocakları, sağlık evleri ve il ve ilçe hastaneleri şeklinde çeşitlendirilir. Birinci 5 yıllık kalkınma planında koruyucu sağlık hizmetlerine önem verilir. Genel sağlık sigortasının döner sermaye sisteminin ve özel hastanelerin kurulması amaçlanır. 1965 yılında kabul edilen Devlet Personel Kanunu ile sağlık çalışanlarının sözleşmeli olarak çalışması ilkesi yürürlükten kaldırılır ve tam süreli çalışma ilkesi de uygulanamaz. 1978'de sağlık personelinin tam süre çalışma esaslarına dair kanun çıkarılarak kamuda görev yapan doktorların özel muayenehane açması yasaklanır. 1980 yılında ise sağlık personelinin tazminat ve çalışma esaslarına dair kanun çıkarılarak bu yasak kaldırılır. 1980-2002 döneminde dünya genelinde sosyal devlet anlayışı yerine neoliberal anlayışı ön plana çıkarmaya başlar. Bu gelişmeyle sağlık hizmetlerinde de reform çalışmalarına girişilir. Kamu hastanelerinin özelleştirilmesi, sağlık ocaklarının yerine aile hekimliğinin getirilmesi ve genel sağlık sigortası uygulamasına geçilmesi önerilen reform çalışmalarından birkaçıdır. Sağlığın devletin görevi olduğu şeklindeki madde 1982 Anayasası'ndan çıkarılmış ve yerine devletin sağlık hizmetlerinde düzenleyici ve gözetleyici olacağı maddeleri eklenmiştir. Böylece özel sektörün de sağlık hizmetlerinde yer alması sağlanmış olur. 1987 yılında Sağlık Hizmetleri Temel Yasası çıkarılır. 1989'da Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nın ismi Sağlık Bakanlığı olarak değiştirilir. 1992'de 1. Ulusal Sağlık Kongresi, 1993 yılında ise 2. Ulusal Sağlık Kongresi düzenlenir. Bu kapsamda oluşturulan Ulusal Sağlık Politikası 5 ana bölümden oluşur. Bunlar: sağlığın gelişmesine destek, çevre sağlığı, yaşam biçimi, sağlık hizmetlerinin sunumu ve sağlıklı Türkiye hedefleri şeklindedir. Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde kapsamında ise 16 Kasım 2002'de Herkese Sağlık başlığı ile acil eylem planı hazırlanır. 2002 yılı sonrası dönemine ise Türkiye'de Sağlıkta Dönüşüm Programı dönemi denir. 2003-2010 yılları arasında uygulanan Sağlıkta Dönüşüm Programı sağlık hizmetleri için bir dönüm noktasıdır. Program genel sağlık sigortası, hastanelerin özelleştirilmesi ve aile hekimliğini kapsar ve Türkiye'de 2003 yılında bu kapsamda aile hekimliği modeli oluşturulur. 2008'de genel sağlık sigortası 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile yürürlüğe girer ve 2012 yılında Yeşil Kart sistemi yürürlükten kaldırılır. Yeşil kartlıların çoğu genel sağlık sigortası kapsamına alınır.
Türkiye'de sağlık sistemi ve sağlık politikaları ünitesini ele aldığımız programın sonuna geldik. Programda ilk olarak sağlık sistemini tanımladık. Bu sistemin özelliklerinden ve sağlık sistemi modellerinden söz ettik. Ardından Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanından önce ve sonraki sağlık sistemi ve sağlık politikalarına değindik. Türkiye'de sağlık harcamaları konusunu ele alacağımız son programda görüşmek üzere.